Burası Adana Ulu Cami. Adana Varda.
Varda Köprüsü.
Varda Köprüsü.
Hı hı.
Burada Adana yöresel yemekleri, içli köfte, yer turşuları, 3. Adana yöresel kıyafetleri.
Evet. Peki Adana'nın yöresel yemekleri içinde en çok sevdiğiniz yemek hangisidir?
Adana kebap.
Hmm. Sorularınız varsa
Rüzgar. Ulu Cami'de kaç metre? Ulu Cami'ye kaç metre?
hemen Ulu Cami'ye dön.
Şu. Boyu 16.
Belirtilmiş mi boyu?
Boyu belirtilmemiş. O yüzden 16 Y'ye daha
O ne demek 16 Y'ye? 16. yüzyıl.
16. Yüzyıldan kalma.
Hı hı, evet. Tam sorulara dön. Sorulara dön.
Başka kimin? Kerem.
Adana kebabı nereden yemeliyiz?
Adana'da.
Yani Adana'nın
Yani marka olarak nerede?
Adana'nın
tavsiye edebileceğiniz bir lokanta var mı kebapçı? Onu soruyor.
He. Hasan Usta.
Hasan Usta, peki.
Öğretmenim. Daha
Ben yokum. Kuzey var.
Yusuf. Sen olsaydın Adana yöresel kıyafetini giyer miydin? Ne alaka? Giymez. <laughs> Çünkü
Ama ne demek ne alaka?
Kuzey, ha. Sen Adanalısın ama neden şalvar giymiyorsun?
Ya ben giymiyorum. Okula gidiyoruz.
Tamam da Adana'nın yöresel erkek kıyafetlerini giyseydin keşke.
Evet, hoş hoş olabilirdi, evet. Hı hı.
Efe. Lahmacun nereden yiyebiliriz?
Burada bir tane
Çok güzel bir soruydu Efe. Teşekkürler.
Tecrübe etmemiş demek ki daha lahmacunu. Annesi yapıyordur evde, değil mi Kuzey? Güzel yapıyor mu annen? <laughs> Biraz da kız arkadaşlarına söz hakkı ver.
Dünyada. Sen Adanalısın. Niye Adana'nın kıyafetlerini giymek istemiyorsun?